Bu videoda sayacağımız özellikler sizde varsa kendinizi zeki olarak adlandırabilirsiniz. Dünyada her gün birçok bilimsel araştırma yapılıyor. Bu araştırma konularından biri de zeki insanların diğer insanlardan farkları. Başka bir deyişle zeki insanlar hangi noktalarda sıradan insanlardan ayrışıyorlar? Bilim adamlarının yaptığı araştırmalar sonucu belirlenen zeki insanlara ait birçok özellik var. Bu videoda sizin için zeki insanların yirmi bir ortak özelliğini derledik. Başlarda dediğimiz gibi eğer bu özellikler sizde de varsa kendinizi zeki olarak adlandırabilirsiniz. Zeki insanların dikkatleri kolayca dağılmaz. Ancak bu dikkatsizlikle itham edilmelerine de neden olabilir. iki bin on üç yılında Current Biology adlı dergide yayınlanan bir makalede yüksek I Q'ya sahip kişilerin bir resmin arka planındaki hareketleri fark etmesinin daha uzun zaman aldığını gösteren iki çalışmaya yer aldı. Geç fark etmelerinin nedeni zeki insanların resimde daha önemli olan kısımlara odaklanıp geriye kalan kısmı göz ardı etmeleri. Ne bilmediklerini bilirler. Zeki insanlar bilmiyorum demekten korkmazlar. Çünkü bilmedikleri şeyi öğrenebileceklerini bilmektedirler. Yapılan bir çalışmaya göre kişinin zekası ne kadar düşükse kişi kendi bilişsel yeteneklerini olduğundan daha fazla görmeye o kadar meyilli oluyor. Gece çalışmayı severler. Bir araştırma zeki insanların gece çalışmaya meyilli olduğunu gösteriyor. Geceleri dikkat dağıtacak insanlar da ortada olmadığı için çalışmak daha rahat olabilir. İşleri ertelerler. Her zaman önemli bir işleri vardır. Bu yüzden sıradan işi ertelemeye meyillidirler. Wharton Üniversitesi psikologlarından Adam Grant, işleri ertelemenin yeniliğin anahtarı olduğunu ve Steve Jobs'ın da bu yöntemi izlediğini ifade ediyor. Büyük sorunlarla ilgilenirler. Zeki kişiler büyük meselelerle ilgilenirler. Mesela evren ve hayatın anlamı gibi. Yaşadıkları varoluşsal kafa karışıklıkları onları kaygılı olmaya sevk eden sebeplerden biridir. Art niyetlerin farkındadırlar. Zeki insanlar genellikle başkaları tarafından yapılan ve söylenen her şeyi derinlemesine analiz ederler. Mesela birisi cömert davrandığında zeki kişi onun neden bu şekilde davrandığını değerlendirmeye çalışır. Bu davranış onu tehlikelerden koruyabilir ama bazen gerçeklerden uzaklaşmasına da neden olabilir. Uyumludurlar. Bir araştırmaya göre zeka, çevreyle daha iyi baş edebilmek için kişinin kendi davranışlarını değiştirebilmesiyle ya da bulunduğu ortamda değişiklikler yapabilmesiyle ilgilidir. Zeki kişiler karşılaştıkları kısıtlamalar veya zorluklar ne olursa olsun olaylara uyum sağlayabiliyorlar.
Büyük bir meraka sahiptirler. Zeki insanlar sıradan insanların yanından geçip gittiği şeylerle ilgilenirler. Sıradan insanların merak etmediği şeyleri merak ederler. Belki merak edip araştırdıkları konular kendilerine bile yaramıyor olabilir. Kendi kendilerine vakit geçirmeyi severler. Daha bireysel olmaya meyillidirler. British Journal of Psychology'de yayınlanan bir araştırmada insanlarla sosyalleşmenin zeki insanlara, ortalama insanlara verdiği kadar keyif vermediği ifade edildi. Açık görüşlüdürler. Zeki insanlar kendilerini yeni fikirlere kapatmazlar. Başkalarının fikirlerini gözden geçirmeye ve kabul etmeye karşı istekleri vardır. Ayrıca hangi fikirleri ve bakış açılarını benimseyecekleri konusunda da dikkatlidirler. Empati yapabilirler. Arkadaşlarının sorunlarını kendi sorunlarıymış gibi yüklenirler. Sorunları çözmek isterler. Zeki insanlar kendi problemleriyle olduğu gibi sevdikleri insanların problemleriyle de mücadele ederler. Kelimeleri derinlemesine analiz ederler. Zeki insanlar girdikleri diyaloglarda karşı tarafın gerçekte ne demek istediğini derinlemesine analiz ederler. Duyacakları basit bir söz onları acaba bu gerçek mi yoksa bir alay mı gibi düşüncelere itebilir. İradeleri güçlüdür. Zeki kişiler plan yaparlar, hedef belirlerler, alternatif stratejiler düşünür, zorlukların üstesinden gelirler. Psychological Science adlı dergide yayınlanan bir çalışmada irade ve zeka arasında bağlantı olduğu ortaya koyuldu. Bir deney yapıldı. Katılımcılara iki seçenek sunuldu. Ya o anda az miktarda ödeme alacaklar ya da ileri bir tarihte daha büyük miktarda ödeme alacaklar. İleri tarihte daha büyük miktarda ödeme almayı seçen, dolayısıyla daha iradeli olan denekler zeka testlerinde genellikle daha yüksek puanlar aldı. Eğlencelidirler. Zeki insanların mizah duygusu da gelişmiştir. New Mexico Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada profesyonel komedyenlerin sözel zekasının ortalamadan daha yüksek olduğu ifade edilmiştir. Çok mantıklıdırlar. En ince ayrıntıları düşünüp mantıklı kararlar verirler. Bu sık sık kendilerine danışılmasına neden olur. İlgisiz gibi görünen kavramları bağdaştırabilirler. Zeki insanlar diğerlerinin göremediği bağlantıları fark edebilirler. Kurulan bir bağlantı sayesinde yeni çözümler getirebilirler. Bu tür bağlantılar kurmak yaratıcılık göstergesidir. Zihinleri hep meşguldür. Zeki insanların zihni sürekli olarak çalışır. Karşılaştıkları ve yaşadıkları her durumu analiz ederler. Olayları derinlemesine analiz ederler. Konuşmalarda daha derin anlamlar ararlar. Zeki insanlar dış gözlemcidirler. Zeki insanlar genellikle konuşmalarla kendileri arasına mesafe koyarak etkileşimde aktif olmak yerine bir dış gözlemci olmayı tercih ederler.
Başkalarının deneyimlerine karşı duyarlıdırlar. Bazı psikologlar başkalarının ihtiyaçlarını ve hislerini anlayabilmenin duygusal zekanın önemli noktalarından biri olduğunu söylüyorlar. Duygusal zekası yüksek olan kişiler yeni insanlarla tanışmaya ve bu yeni insanları daha yakından tanımaya daha heveslidirler. Yüksek gözlem zekasına sahiptirler. Zeki kişiler her türlü tehdide karşı aşırı duyarlıdırlar. Mesela ani yüksek sesler bile diğer insanlardan önce paniklemelerine neden olabilir. Çünkü diğerleri duydukları sesin ne olduğunu anlamaya çalışırken onlar durumu değerlendirmeye başlamışlardır bile. Geçmiş deneyimlerden faydalanırlar. Zeki insanlar gelecekteki sonuçları tahmin edebilmek için geçmişteki deneyimlerini kullanırlar. Bu olaylardan ders çıkardıkları anlamına gelir. Bu özelliklerden kaç tanesi sizde var? Bunu yorumlarda belirtin. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Her Şey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.